Kumanda kabinine geçiyor. Biz yarışmamızın birinci bölümü olan yanlış yanıt bölümüyle sorulara geçiyoruz. Önce sizden başlıyoruz Ali. Evet. Biliyorsunuz sorulara yanlış yanıt vermek gerekiyor. Ancak bu yanlış yanıt derken uçara kaçara yanlış olmayacak. Size bir örnek vereyim. Ben size örneğin diyorum ki Londra nerenin başkentidir? Siz bana İngiltere demeyeceksiniz ama bunun yerine bir ülke söyleyeceksiniz. Anlaştık mı? Sorularıma da mümkün olduğu kadar hızlı cevap vermeniz gerekiyor. Bu sorulara verdiğiniz cevaplarla hepiniz kazandığınız puanlarla burada size verilmiş olan 10 milyar sermayeyi yitirmeye uğraşacaksınız. En kaybeden kazanıyor. Evet, başlıyoruz. Soru 1. Saça ne takılır?
Mendil.
Güzel. Bir ev eşyası söyleyin.
Uçak.
Evet. Şarap tıpası açan alete ne denir?
Açacak.
Şarap tıpası açan alete ne denmez?
Tribüşon.
Sevgilisini bekleyen adam taklidi yapın. Örümcek mi böcek midir?
Hayır.
Türkiye'de şoför arabanın hangi tarafında oturur?
Sol taraf.
Evet, bazı şoförler kafasına göre oturur. Bir manga kaç askerden oluşur?
5.
5. Güzel. Teşekkür ediyorum. Bu şeyin sonunda 5 puan kazandınız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, Esin size geldik. Başlıyorum. Bir İtalyan yemeği söyleyin.
Ispanak.
Ispanak, evet. Normalde bir insanın toplam kaç dişi vardır?
13.
13, evet. Bardağa koyulanları saymıyorsunuz. Kanguru nerede yaşar?
İngiltere'de.
İngiltere'de, evet. Kırmızı ışıkta da durur zaten. Kanguru nerede yaşamaz?
Avustralya'da.
Avustralya'da. Tane tane konuşabilir misiniz? O, çok tane oldu bu. Kimler buzdan evde yaşarlar?
Türkler.
Türkler, evet, soğuk severler. Cam kırılınca nasıl ses çıkar? Evet. Ne camıysa o artık. Burada şu anda kaç yarışmacı var?
8.
8. Vildan 3 sayıyorsunuz. Teşekkür ederim. Evet, siz de böylece 8 sorudan 8'ine doğru yanıt, yani doğru yanlış yanıt vermiş olarak 8 puan aldınız. Kutluyorum. Şimdi genel müdüre geçiyoruz. <laughs> Hazır mısınız?
Hazırım.
Sayın Genel Müdür, sizi genel ve müdür terler içinde görüyorum.
Evet, maalesef.
Kediler sizce tırnaklarını kesmek için testere mi kullanır?
Bıçak kullanır.
Bıçak kullanır, evet. Bebekleri getirdiğine inanılan hayvan hangisidir?
Kanguru.
Kanguru şurasında getirir, doğru. Telefon açıldığında genelde ne denir?
Kimsiniz?
Kimsiniz denir. Telefon açıldığında genelde ne denmez?
Alo.
Alo denmez, evet. Terbiyesiz olur çünkü.
Tabii.
Tavla zarının kaç köşesi vardır?
12.
12 köşeli zarımız var. Tavla kaç köşeli oluyor belli değil.
Belli değil.
Sabun taklidi yapın.
Lülülülü.
Lululu. Evet. Lüks bir sabun herhalde.
Lüks bir sabun, evet.
Bir bayan adı söyleyin.
Ferhan.
Ferhan. Evet. Ama var Ferhan diye herhalde.
Var yani.
Bir uzunluk birimi söyleyin. Gip. Gip. Ne? Gip. Gip. Evet, uzunluk birimi gip yeni çıktı.
Evet, evet, evet.
Bugün çıktı. Teşekkür ediyorum. Siz de 8 sorudan 6'sına doğru yanlış yanıt verdiğiniz için 6 puan aldınız. Sizi de kutluyorum. Evet, yanlışların değerli, doğruların pek bir işe yaramadığı birinci bölümün sonunda Esin 8 puanla bu bölümün birincisi. Evet Esin, bu bölümde kazandığın 8 puan sana şimdi arkandaki armağanlardan birini ışınlama hakkını getiriyor. Neyi ışınlamak, neyi kaybetmek istiyorsun?
Deniz uçağı.
Lave Renegade deniz uçağı 4 çizgi 6 kişilik 2 milyar. 2 milyarlık bir uçaktan kurtuluyorsun. Böylece 2 milyarı senin hesabından düşüyorsun. Evet, gitti uçak. Evet, şimdi ikinci bölümümüzde daha salak bir mantık uygulanacak. Ben sizden doğru yanıtlar isteyeceğim ve fakat yanlış yerlerde. Anladınız mı?
Evet.
Evet.
Anlamış gibi bakmıyorsunuz, boş bakıyorsunuz. Olsun, yarışmamız giderek karma karışıklaşıyor. Böyle bir salak yarışma. Bunlara geçmeden önce ben Vildan'dan hemen ikinci bölümün sorularını rica ediyorum. Bunlar gecikmiş yanıtlar. Varsayalım geri zekalısınız biçiminde yanıt verilecek. Daha sonra açıklamada bulunacağım. Biz Vildan'la bu durumu pansumanlarken siz reklamları rontluyorsunuz. Bölümle burada sorulara geçmeden önce Vildan Boba kumanda kabinine geçiyor. Ben de puan durumunu gözden geçiriyorum. Sayın Genel Müdür, Padişah Genel Müdürü Levent'in 10 milyarı öyle kaya gibi duruyor. Ali'nin de 10 milyarı duruyor. Harcamanız gerekiyor. Esin'in 8 milyarı var. 8 milyara indi. Bu ikinci tura dolayısıyla birinci turun galibi Esin'le başlıyoruz. Sizi şöyle alıyoruz Esin. Buyurun. Şöyle buyurun. Evet. Şimdi bu gecikmiş yanıt bölümünde demin de anlattığım gibi böyle bir salak mantık kullanılıyor. Varsayalım geri zekalısınız. Ben size bir soru soruyorum. Sonra başka bir soru soruyorum. Siz daha birinci soruya anca cevap veriyorsunuz gibi mantık. Dolayısıyla da şimdi ilk soruma cevap falan veremiyorsunuz. Ne sorarsam sorayım öyle bakıyorsunuz. Genelde hepinize de isminizle başlıyoruz. Ben size isminizi söylüyorum. Siz sanki isminiz yokmuş gibi yapıyorsunuz. Başlıyoruz. İsminizi söyler misiniz? Koymadılar mı? Ne? Böyle mi yapıyor? Şşt mi yapıyor? Peki. Susmaları için bebeklerin ağzına ne verilir?
Esin.
Esin verilir. <laughs> Çocuk da esinlenir. Zamanı öğrenmek için kolunuza ne takarsınız?
Emzik.
Emzik kolu, evet. Çocuklar doğduğunda ne bağı kesilir?
Saat.
Çocukların saat bağı, evet şurada olur. Eşekler ne atarlar?
Karın.
Karın atarlar. Evet. Bu yüzden de karın dansı diye bir şey vardır. Azrail'in taşıdığı uzun saplı alet nedir?
AI.
Aa, iyi. Tırnaklarınızı neyle kesersiniz?
Hançerli.
Hançerle. Odun neyle yarılır?
Tırnak makasıyla.
İnce bir odun düşünüyorsunuz herhalde. Kürdan yapıyorsunuz. Evet. Saçınızı tararken ne kullanırsınız?
Balta.
İyi. Birisi öldüğünde arkasından ne yenir?
Unuttum. <laughs>
Unuttum yenir. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sizi yerinize alıyoruz. Hemen Levent'i alıyoruz. Buyurun. Evet, Sayın Padişah Genel Müdürü Levent Bey.
Evet, evet,
İsminizi söyler misiniz? Çok ismi var, söyleyemiyor.
Çok ismi var.
Evet. Kimliği belirsiz uçan cisimlere ne ad verilir?
Levent.
Levent uçar. Çocukları korkutmak için kullanılan hayali yaratık nedir?
Uzay gemisi.
Tavuk yavrusuna ne denir?
Öcü.
Öcü. Korkutucu bir ses çıkarın.
Civciv.
Güzel bir yemek yapmışsa annenize ne dersiniz?
Oo. <laughs> Evet, hadi ben sana.
Anneniz mi öyle seviyor? <laughs> Roma'yı kim yakmıştır?
Eline sağlık.
Eline sağlık yakmıştır. Apartmanlarda genel hizmetleri kim görür?
Neron.
Neron, evet. Böyle bir standart kapıcı tipi var Neron.
Evet, evet.
Hep karalar giyen modacımız kimdir?
Kapıcı.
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 Devamlı siyah mı giyiyorsun kapıcı?
Devamlı siyah giyer, evet.
Peki Zimbabwe'nin Dışişleri Bakanı kimdir?
Neslihan Yargıcı.
Neslihan Yargıcı. Evet, teşekkür ediyorum.
Evet, evet, evet.
Sağ olun, sizi alıyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun Ali. İsminizi söyler misiniz? Evet, söylemiyorsunuz. Terbiyesiz bir ismi takmışlar size. Suçluları kim kovalar?
Ali.
Ali kovalar. Ateşle barut yan yana olmaz diye kim şarkı söyler?
Polis.
Hı hı. Tarzan'ın maymununun adı nedir?
Geçiniz.
Geçiniz isimli maymun, evet. Sinemanın dev gorilinin adı nedir?
Çita.
Masa tenisinin diğer adı nedir?
Geçiniz.
Kargalar nasıl öter?
Pimpon.
Uyumaya gidiyorum. Bana ne dersin?
Vak vak.
Ben de sana bir cevap veririm herhalde. Sert tüye ne denir?
İyi uykular denir.
İyi uykular sert tüy de denilebilir. En övündüğünüz fiziksel özelliğiniz nedir?
Kıl.
Belli oluyor. <laughs> Buyurun, sizi alıyoruz. Çok teşekkür ederim. Evet. Evet, bu gecikmiş yanıt bölümünde genel müdür birden hızlanma gösteriyor. Sinirlendi herhalde bana. Levent 9'una birden doğru yanlış gecikmiş cevap vererek 9 puan alıyor. Bu bölümün galibi Levent. Evet, böylece Levent de şimdi deminki gibi arkasındaki ekranda görülen hediyelerden, armağanlardan birini kaybedip puanını daha da düşürmeye çalışacak. Neyi göndermeyi düşünüyorsunuz?
Antika düşünüyorum.
Bu bir pilavlık. Saray için hazırlanmış 18. yüzyıldan kalma durumu mükemmel tombak pilavlık, değeri 1,5 milyar. Böylece 1,5 milyardan kurtuluyorsunuz. Gidiyor 1,5 milyarımız da.
Levent 8,5 milyara indi Sayın Padişah Genel Müdür. Büyük bir başarı bu bölümün de en ilerisi olarak. Fakat Esin'in 8 milyarı var. Esin 8 milyara indiği için hala yarışmamızın en kaybedeni Esin. Evet, yarışmamızın 3. bölümüne geçiyoruz. Vildan'dan soruları rica ediyoruz. Sorular Vildan. Evet, bu sorular daha değişik. Bu bölümümüz yanıtlardan yanıt beğen. Biz soruları Vildan'la pansumanlıyorken siz reklamları dikizliyorsunuz. Tekrar Boba kumanda kabinine geçiyor. Biz sorulara geçmeden önce para durumunu gözden geçiriyor. Ali'nin 10 milyarı kaya gibi duruyor. Sayın Genel Müdürüm 8,5 milyara indiler. Nasıl indilerse. <laughs> Esin 8 milyarla gene en kaybedenimiz. Dolayısıyla bu turda da bu bölümde de Esin'den başlıyoruz soruları sormaya. Burada size ikişer soru soruyorum. Sırayla dönerek Esin'den başlayarak. Bu sorulara seçenek yanıtlarınız var. Şu mudur, bu mudur biçiminde sorular. Size soruyu soruyorum. Siz bana yanıt veriyorsunuz. Ama yanlış yanıtı veriyorsunuz. Böylece buradan bir şeylerinizi kaybetmek, diğer arkadaşlara paslamak, şandellemek hakkına sahip oluyorsunuz. Esin'den başlıyoruz. En hızlı kanat çırpan kuş kırlangıç mıdır yoksa kolibri midir?
Kolibri.
Kolibri diyorsunuz. Aslında kolibri evet en hızlı kanat çırpan kuş. Sizinki doğru bir yanıt oluyor. Biz sizden kırlangıç demenizi bekliyorduk. Böylece siz bu soruya yanlış yanıt vermiş oluyorsunuz. Bir şey kazanamıyorsunuz. Kazanamamakla kalmıyorsunuz. Yanlış yanıt verdiğiniz için Levent ve Ali size kendi armağanlarından birer tane şandellemek şansına sahip oluyorlar. Birden sırıttı genel müdürüm. <laughs> Evet Sayın Genel Müdürüm. Neyi şandellemeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki villayı.
Tabii ki villayı. Onun çok pahalı olduğunu düşünüyorsunuz herhalde.
Mutlaka.
Evet. Ali, siz neyi şandellemeyi düşünüyorsunuz?
Deniz uçağını şandellemek istiyorum.
Emlak Bankası'nın Bahçeşehir evlerinden bir villa. Değeri 3,5 milyar. Siz villadan kurtuluyorsunuz. Hemen gidiyor. Esin'e bir villa daha geliyor. Esin'in iki villası oluyor. Evet, bir birinde kalıyorsun, bir birinde kalıyorsun. Ali'nin de değeri belli. 2 milyar değerindeki deniz uçağı gidiyor. Bu da Esin'e demin kurtulduğu uçak olarak kendi uçağı geri dönüyor. Evet, şimdi geliyoruz genel müdür oğlu genel müdürümüzün sorusuna. Bir duvarın düzgünlüğü çekülle mi ölçülür yoksa iskandille mi?
Tabii ki çekünle.
Evet, tabii ki çekülle ölçülür. Fakat sizin iskandille demeniz gerekiyor Sayın Genel Müdürüm. Dedik ya bizim yarışmamız böyle salak bir durum var.
Evet.
Çekül akla gelecek. Hayır, çekül denilmeyecek bir durum vardı. Birdenbire çekülle deyince şimdi iki arkadaşımız birden size bir şeyler gönderecekler, şandeleyecekler. Ali, sen neyi şandellemek istiyorsun?
Villa.
Villa ya, <laughs> evet.
Yes. Mimar.
Esin, sen neyi şandellemek istiyorsun?
Ben de bilmiyorum.
Oo, ikiniz de villayı şandellemek istiyorsunuz. Şimdi bir dakika sırayla önce Ali'nin 3,5 milyar değerindeki villasını haşır şuradan şöyle bir götürüyoruz. Geliyorsa genel müdürüm, gelmediyse yoldadır.
Evet, geldi geldi bakın 3,5 milyar değerinde. Siz 4'ten düşünebilirsiniz onu tabii isterseniz. Esin, seninkini de gönderiyoruz. 3,5 milyarla beraber. Öşürt Esin'in villası da gidiyor. Böylece Sayın Genel Müdürümüzün iki villası birden oluyor. Geldik Ali'nin sorusuna. Ali, bataklık gazına verilen ad etan mıdır yoksa metan mıdır?
Etan.
Evet, yanlış doğru cevap etan. Kutluyoruz. Evet. Ali birdenbire açılmaya başladı. Evet, Ali, böylece sen şimdi buradan bir şey daha şandellemek hakkına sahip oluyorsun.
Sayenizde.
Kime göndermeyi düşünüyorsun? Neyi göndermeyi düşünüyorsun önce?
Aa, koli.
Evet, çok temiz pırlantalarla yapılmış akarsu kolye 2 milyar 250 milyon. Evet, haybeden alkışlamayalım, kime gideceğini anlayalım. <laughs> Kime gönderiyoruz?
Müteahhit arkadaş.
Müteahhit arkadaşımıza. <laughs> Oh.
Evet.
Evet, şimdi bu 2 milyar 250 milyon değerindeki kolyeyi de aşıp buradan gönderdik. Geliyor Sayın Genel Müdür oğlu Genel Müdürü. Evet, sizde bir tane vardı, iki tane oldu. Villalarla beraber yanında ek olarak pazarlayabilirsiniz.
Evet, evet.
Evet, tekrar geldik Esin'e. Esin'in son sorusu yarışmada. ABD'nin başkenti Washington mıdır yoksa New York mu?
New York.
New York, evet, doğru yanlış cevap. Kutluyoruz. Evet, Esin de böylece yine bir şey şandelleme hakkına sahip oluyor. Neyi şandelliyorsun Esin?
Ben elimde kalan villayı yine müteahhit arkadaşımıza veriyorum.
Evet, sıkıldım bu villalardan. Yine müteahhit arkadaşımız. <laughs> Evet, evet. Ama fena değil. Üçüncü villa geliyor. 3,5 milyar değerindeki bu villa buradan höşürt şandelleniyor. Röveşatayla sayın müteahhitimize ulaşıyor. Evet, geldiler. Haşırt 3 oldu. Valla küçük bir site oluştu orada. Ortaya bir havuz, tanesini 10 milyardan gacırt. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi geldik yine Sayın Genel Müdürümüze. Denge kurmamızı sağlayan organımız beyincik midir yoksa omurilik mi? Vildan'a bakmadan yanıt istiyorum.
Tabii ki beyincik.
Tabii ki beyincik. Fakat omurilik demek gerekiyor. <laughs> Tabii ki omurilik dediğine göre tabii ki yine Ali'nin ve Esin'in ona bir şey şandelleme hakkı var. Ali, sen neyi şandelliyorsun?
Aa, kepçeyi.
Esin, sen neyi şandellemeyi düşünüyorsun?
Ben kolyeyi.
Kolyeyi şandellemeyi düşünüyorsun. Evet, kolyenin değeri belli. Kepçemiz burada. Vildan sana takdim etsin. Sen bir değerini ona göre. Evet, evet. Daha doğrusu bence Vildan ona takdim etmekle kalma. Nereye gidecekse götür kepçeyi de şandellensin. <laughs> Beyefendinin de gözü gönlü açılacak. Evet. Madem kaybediyorum bari Vildan'a yakından bakayım diye düşünüyor.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, kepçemiz şanderlendi. Esin'in kolyesi de 2 milyar 250 milyon değerindeki kolyesi de höşürt gidiyor. Sayın müteahhitin kolye koleksiyonuna ilave oluyor. Hatta gitti, evet. Gitti hatta, geldi hatta, evet. Ali'nin son sorusunu soruyorum. Sekizgende 8 köşe mi vardır, 9 mu? Çok güzel.
9 gel. 9 köşe.
9 köşe, evet doğru, yanlış yanıt.
<laughs>
Alkışlıyoruz. Evet, böylece bir şey daha şanderlemek hakkına sahip oluyorsun. En düşük puandasın zaten.
Motor.
Şan olarak istersen yine müteahhite bir şey gönder. 20 milyarına biraz daha bir şey katıl. <laughs> Motoru göndermek
Motoru gönderiyorum.
İyi, güzel.
istiyorsun. Değerli bir motor. 4 silindir, 4 karbüratör, 4 subap. Değeri 750 milyon TL. Evet, gönderiyoruz. Beyazı da beğenmese aşıttı.
Peki, peki.
Geliyor Sayın Genel Müdürüm. Baba iki tane oldu. İkisi 1,5 milyar. O açıdan baktığınızda. Evet, böylece bu bölümün de sonuna geldik. Bu bölümün sonunda en kaybedenimiz Ali 1,5 milyarla kutluyoruz. Ben en kaybeden Ali ile kumarhane bölümüne geçmeden önce yarışmaya katılan arkadaşlarımıza Esin'e ve Levent'e teşekkür etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yarışmaya katıldınız, onur verdiniz. Sizi buradan böyle başı boş göndermiyoruz. Yanınıza 2 tane koruma polisi hediye ediyoruz. <laughs> Değil, hayır. Size bir Moulinex elektrik süpürgesi hediye ediyoruz. Güle güle kullanın efendim. Çıkışta verecekler, vermezlerse beni arayın. <laughs> Evet Sayın Genel Müdürüm, sizi de kutluyoruz.
Teşekkür ederim.
Grayderimiz ve 20 milyar 750 milyon hayırlı olsun. Size de spor ve spor mağazalarından 2 milyonluk TL'lik Adidas hediye çeki veriyoruz. Oradan giyiniyor, kuşanıyorsunuz. Grayderinizde inşaatlarınızda dolaşıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Evet. Evet, şimdi yarışmamızın son bölümü, kumarhane bölümüne geçiyoruz. Ali ile birlikte. Ali orada kumarhanede senin bu geri kalan 1,5 milyarını donuna kadar kaybetmek amacıyla kumarhaneye dalıyoruz.
Vereceğim.
Buyurun. Evet Ali, kumarhanemize hoş geldin. Burada donuna kadar kaybetmeye hazır mısın?
Hazırım.
Güzel. Şimdi <clears throat> bu akşam bizden ne gibi ödüller kazanabiliyorsun? Onları bir görelim.
Miltur'dan cennete davet. Haydi Bodrum'a. Kadıkale Kappa Kulüp'te iki kişiye bir hafta tam pansiyon tatil. Bu keyfi kaçırmayın. Bu mutluluk tablosu Lada'nın eseri. Lada Samara, ekonomisi, konforu, güvenli yol tutuşu ve sağlamlığıyla Türkiye'de tam 50 bin ailenin tercihi. Lada Samara, ailenizin otomobili. Lada Samara, Hatchback 93 model.
Evet.
Ödülleri gördük. Bakıyorum daha da heyecanlandın.
Ya çok.
Evet, heyecanlısın. Evet, güzel. Şimdi bu senin geri kalan harcaman gereken 1,5 milyarı biz fişlere çevirdik. Bunların tanesi 250 milyon.
Evet.
Bunları burada harcayarak ve kaybederek kazanacaksın. Şimdi sana 6 tane soru soracağım. Bu sorulara doğru mu yanlış mı biçiminde yanıt istiyorum. Sen doğru veya yanlış diyeceksin ama doğruya yanlış, yanlışa doğru diyeceksin.
Doğru.
Yine salak mantığımız içinde. Eğer doğru dersen buradaki doğru işaretine paranı koyacaksın. Yanlış dersen çarpı işareti yanlış oluyor. Buraya parayı koyacaksın. Her soru için ancak 750 milyon. Yani en çok 750 milyon koyabiliyorsun. İstersen 250 koyabilirsin. O amaç harcamak olduğuna göre 750'ye kadar koyabilirsin. Eğer doğru dediğin gerçekten doğru yanlışsa makine parayı yutacak. Böyle akıllı bir makine.
Evet.
Eğer sen yanılmışsan makine yanılmıyor. Senin koyduğun miktar sana geri gelecek. Bu anlamda koyacağın miktara da dikkat edeceksin.
Önemli.
Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Evet, geçiyoruz sorularımıza. Aşağıdaki önermeler doğru mudur yoksa yanlış mı? 1. Yanardağlardan püsküren sıvıya lav adı verilir. Bir dakika, önce cevap ver.
Daha. Yanlış.
Yanlış diyorsun. Bu yanlış dediğin yanıt için evet, yanlışa 750 milyon koyuyorsun. Gönderiyoruz çok akıllı makineye, bakalım makine ne diyor. Öşürt. Evet, yutuyor. Evet. Güzel, kutluyorum. Güzel. İkinci soruyu soruyorum. İngiltere'de ve Kıbrıs'ta trafik sağdan akar.
Yanlış.
Diyorsun. Yanlışa 750 milyon koyuyorsun. Gönderiyoruz çok akıllı makineye. Makine düşündü düşündü ve sana 750 daha iade etti. Evet, hayırlı olsun. Tekrar bunları geri alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. 1,5 milyardan 1,5 milyara ulaştık. İki soruda büyük bir ilerleme kaydetmedik. Sen moralini kaybetme Ali. Soda asitli bir içecektir. Doğru mu, yanlış mı?
Yanlış.
Diyorsun. Yanlışa 250, 750 milyon daha koyuyorsun. Al bakayım makine. Evet, makine bir tereddüt geçirdikten sonra tekrar sana 750 milyon daha iade ediyor. Siyah bir ana renktir
Yanlış.
diyorsun. Yanlışa 750 milyon koyuyorsun. Gönderiyoruz. Makine yine aşağıdan çalışmaya başladı. Patates keser gibi sana paralar koyuyor. <laughs> Evet. Evet. Cips halinde sana tekrar bunları geri gönderiyor. Bir dev kıyak yapıyor kumarhane sana. Sana şimdi bütün bunları koyabileceğin bir son soru, alternatif soru. 6 tane yanıt var. Bu çilekli vanilyalı dondurma zannettiği şeyler 6 tane yanıt. Evet, bunları şimdi yanıtları açıyorum sana. Sana bunlara yönelik bir soru soracağım. Önce yanıtları açıyorum. Fortran, COBOL veya COBOL, Pascal veya Pascal, Modüler, Aksim, Açsım da olabilir. Omişron veya Omikron. Bunlar sana bir şey ifade ediyor mu? Ne kadar boktan laflar değil mi?
Bilgisayarsal mı bir şey?
Bilgisayarsal bir şey. Ha, ben de sana öyle bir soru soracağım. Bu soruya aşağıdakilerden diye başlıyor soru. Aşağıdakiler bunlar oluyorlar. Bizim aşağımızda olduğuna göre. Aşağıdakilerden hangisi bir bilgisayar dilidir diyorum. Dikkat et, sen yanlışını söyleyeceksin. Aşağıdakilerden hangisi bir bilgisayar dilidir?
Askim. Aksim.
Evet, yanlış yanıt Aksim olarak bütün bu parayı koyuyoruz. Hepsini makineye gönderiyoruz. Bakalım makine bize ne diyor? Çok akıllı makine. Gönderiyoruz. Hiç oralı olmuyor. Makine bu parayı geri iade ediyor bu son turda. Evet. Arabayı kazanamıyorsun. Fakat üzülme, kumarhanemiz eğer kumarhanede böyle değildir, kazanılmaz, devamlı kaybedilir, sonra donla çıkılır. Kumarhanemizin bir özelliği dev kıyakçı bir kumarhane. Arabayı kazanamadın fakat sana başka bir kıyak yapıyor kumarhanemiz. Sana Miltur'dan çift kişilik tatil armağanı veriyoruz. Evet, bu yarışma burada son buluyor. Kaybeden kazanıyor, haybeden kazanıyor. Çok yanlış akşamlar.